Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dealers Life ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm sayesinde bulabilirsiniz. Oğlum ben gene bir satış yaptıktan sonra gene mi eski günü aldı bu? En son bunu satıp düzeltmiştim ortalığı. Bilir kişi, beyin yıkayıcı. Ben kendime bir tane tamirci arıyorum. Bir de beyin yıkayıcı arıyorum. Bu on bin, bir dokuz bin. İki yıldızlı bir tamirci ile beyin yıkayıcı arıyorum kendime. Ya dokuz iki yüz elli ver. Git. Ver ya. <clears throat> Ver hadi. Ee, iki var. Sahteci, tezgahtar. Senin kötü sene yapalım. Sen gideceksin. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. İlgileniyorum. altı bin sekiz yüz. Abi dalga mı geçiyor? dokuz bin alacağım mı? Yok. İlgilenmiyorum. Elim çarptı. Bakalım. Çeviremiyorum. Bir kişiye soracaktım. İlgilenmiyorum. iki bin yedi yüz elliye bunu almam. sekiz bin yedi yüzmüş. altı K'ya kadar veririm. Devam. Giyim kategorisinde bir şey alacağım. Ben sana yüz yirmi bin lira vermem. Ben sana giyim kategorisinde bir şey vereceğim. Git başımdan, ben bunu istiyorum. <clears throat> Daha iyi bir beyin yıkayıcım olsa ben bunu bir tık daha aşağı çekerdim. Beyin yıkayıcı çok pahalısın. Tamirci on beş bin. Bu değil. Aynen, tamirciyi ver. Beyin yıkayıcıyla iki yıldızlı bir şey arıyorum. Sen tamir et abi sen. Giyim. Kaç K? yüz elli K. Benim sana param yetmez. Sen ilgilenmiyorum. Sen abi gider misin? Ee, ti- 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 tamirci, analiz, güvenlik, beyin yıkayıcı abi yok. Sen ilgilenmiyorum. Sen ilgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. on iki, on bir iki yüz al git. Of. Koçum benim be. Sen harikalar diyarısın sen. Sen harikasın sen. Ananız beyin yıkayıcı iki yıldızlı sonun sonunda. Gider misin? bin üç yüz benim için pek bir şey değişmiyor. Gel, beyin yıkayıcı da iki level aldık. Giyim. Bu ne kadar mal mesela? O kadar değil, tamam. Param buna yetmiyor. E, depodan açık arttırma. Param yetmiyor. Bu eşya sahte. Hayır. Gündelik on bir bin altı yüz satacak eşyam olsun. sekiz bine verirsen alırım, yoksa git. İstemiyorum. <clears throat> Dur bir dakika. Bir saniye. Ne yaptı bu adam? İki katına çıkardı. seksen beş binde başlıyorsun. yüz, yüz yetmişe sat- sattık. Buna ben otuz dört, tamam otuz bir son. Bu ne? Abi yedi yüz dolar ne ya? Git başımdan. Tamam. Sana hemen buradan geldiğin gibi bir fiyatını öğrenelim. Bir süre eşyanın gerçek değerlerini kullan. Nesin sen? dört dokuz yüz. Abi niye bu kadar fazla bana sahte ürün getiriyorsunuz mesela? Ugh, bebesinin şeyi. Ver. Git. Param var ya o kadar. altmış bin etmez, kırk.
Sen biraz biliyorsun. kırk beş. Bak gel elli, elli dört ver. Ee, abla yüz bin veriyorsan alayım. Yok git. beş K git. Giyim. kırk beş bin bak bu olur. Gel. yirmi beş bin. Abla bak ben bunu yüz yirmi binlik eşya niyetine satacağım. Bak iki yüzü de var. Elim çarptı. Bay bay. Şey, anlamadım ne anlattı bu bana. Ben bunu tamir etsem bana o kadar para getirecek mi ki? Etmiyorum tamir mamir. Seni kitle. Tamir et bir güzel gözüksün sonra kitleyeceğim. Nesin sen? bin dört. Aa bak senin yüzünden boşa harcadım. yüz altmış. Git başımdan. Abi. Of. Kamyonet satarım. Olmaz kırk. kırk kırk. Git. bin dokuz yüz yetmiş Madrid iki bin on altı. Başka da verme. Bir tane daha vereyim, başka verme. Ben nasıl kazandım bunu ya? Heykelcikten ümitliyim. Tüh, Allah belanı. Buna mı verdim ben parayı? Buna verdim parayı. Gene çerçöp aldık ya. Bu ne? Abla git. Ver. altı bin. Al. iki yüz beş bin. Bakalım. altmış bin. Satış. Gel. Satalım. Anasını satayım. Durduk yere zarar ettik ya. Ben bundan zarar edeceğim gibi. Ondan burada satalım. Bak otuz beşe gitti. Bu ne? Kategori giyim. Param etmiyor abla. Ya yürü git. Abla param yetmiyor. Abim ablam neysen artık. beş yüz inmek ne ya? Sabırlı. Mal. Koleksiyoncu da değil. Oğlum param var o kadar. Al. Verme. Param yok. Ney? Neyi yaptı da o bu kadar oldu lan? seksen bin. Valla alıcı çıkarsa satarım. Ee, Alıcı çıkarsa satarım yani. Gözünün yaşına bakmam. yüz yirmi k ona vermeyeceğim diye doksan bin. Abi sen bana bunu yarı fiyatına salacak mısın? Salmayacağım. Gel al. Yürü git. Bak yüz yirmi bin vermek yerine seksen bir veriyorum. Al. Git. Yapacak bir şey yok. Gider misin? Kafandaki saçı... Allah'ım yarabbim. Kafandaki şeyi çıkar önce. Bak seni sevdim. yüz bin al ver git. Aç gözlüsün bak doksan beş ver git. Yürü git. Heh. altmış altı bin, kırk altı bin etmez otuz bin. Sen nesin? Oo harika, sabırlısın da. otuz yedi beş yüz, otuz dokuz, kırk bir. Satacak eşya olsun diye aldım. Gigantik posteri kırk beş bin. altmıştan fazla vermem. Tamam aldım. Diğerlerine girmeye zaten param yok. yedi bin iki yüz bad card. Bunu en azından görebiliyor. Bunu da ver. dörtten fazla, üçten fazla vermem buna. Hiç uğraşamam. Bir tane daha verelim. Uykum var. Neyse. Bu da tamam. Çık. Eşyalara bakalım. Sen bir tamire gitsen yirmi yedi bin. Aramaya gitsen dört bin altı yüz. Ben bir seni öğreneyim. Satış ya satış satış satış. Kaç? üç bin altı yüz elli. Ver. Kar kardır. üç yüz bin. Para yok. Sonra gel. yetmiş beş bin o da sana özel. Yoksa hayatta satmam. Yürü git. Abla sekiz bin. Tahmin değeri o ya. Ya yürü git. Abla sekiz bin. seksen değil sekiz. iki yüz doların lafını mı yapıyorsun lan bana? Bakayım da param yok. Param yok abi. Uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım. Para yok. Gel gel. Sen ne olduğun belli değil. Sen bana seksen verirsin. Sen bana yüz verirsin. Şimdi hadi oradan diyecek.
doksan beş. doksan beşe de tamam demiyor. doksan. seksen beş. seksene satacaktık ne güzel. Abi param yok. Abi param yok. Ya sen ne anlatıyorsun? Yürü git ya. Neydi o yüz bin gösteren? Şunu bir satalım biz. Açık arttırmayla geldi. Açık arttırmayla geri satalım. Biz bu gidişle batacağız ama hadi bakalım. Yeni dükkan ne kadar? yüz bin. Puh. Bir de o kadar tamircimiz yardımcı olacaktı. Ulan be gerizekalı. Bu değil. Be gerizekalı. Sen iki yıldızlı değil misin? Her ay elli bin sadece ben bunlara harcıyorum. Baksana buna ödenen elli bin tahmini kırk sekiz. Bir de bunu vereceğim. Gerek yok. Bunu ne yaptın? Benden mi aldın? Yok abi, ilgilenmiyor. Aynısından mı ne, bende de var. Yok, satmışım. Abi kaça alacaksın? Al ya. Ucuz malı bu yüzden satmayı sevmiyorum. Ha, eşya fiyatları eksi. Oha. yüz eksi on beş varmış. Sahte. Benim itibarım nerede? Şimdi ben buna seksen bin desem sen bana ne cevap vereceksin? Normalde otuz bin dersin. Kabul. Tamam. Anlaşıldı. Açık arttırmayla alış ver. Stardew Valley posteri. yirmi K'dan fazla vermem. O da oyunun hatırına. İyi oyun. Oynamadım ama güzel. En fazla zarar eder. Başka da vermem. Evet. yirmi dokuz olarak okudum onu ben. Bakayım abi. Bakalım. Bakalım. Sen yeter ki iste bakalım. Al ya bakalım dedik zaten. Al. Eşya kalmadı. Depodan açık arttırma. Depoyu mecbur almak zorundayım. Ne olduğu önemli değil. Hangisi para ediyor acaba? Bence piyano. kırk binle başlamamış mıydı lan burası?
Ve o da o kadar para verme. Bu ne? yirmi dört bin. Ablam on bin vereyim. on beş bin vereyim. Olur. Niye bu kadar dert ettin ki ya? Açık arttırmayla satış. Aldığım gibi geri satabiliyorum. Bir dakika. Çok karlı. yirmi k kar. Abi ne? Bu eşya sahte. Bakacağım. Rehin veriyor. on bin. Yürü git. Sahte zaten. Alalım abi. Ne var? on beş K'ya kayak varmış. Senden başla. dokuz binden fazla verme. Derken aldık. Alamadık. dokuz binden fazla verme. Tamam. Bundan çık. Ee, efsane bir de. Anasını. İki abi. Çüş. Abartmayın lan. Kaç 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 kaç. Vermedi değil mi? Bundan da kaç. Eşya yok. Mükemmel bir fırsata hazır mısın? İlgilenmiyorum abi. Sen bana daha iyi bir eşya götürdüğün zaman. Belki ileride daha iyi bir eşya getirirsin. O zaman için ilgilenmiyorum dedim. Yo. Bir daha gözüme gözükme dedim ya. Ver. Bakalım abla. Bakalım. Bilmiyorum. Sen bilir kişi harcadım senin için. Bir işe yara ver. Bu ne? dört yüz bin. Ben de buna para yeter mi ki ya? Sen zekisin de olmadı bu. Yapacak bir şey yok. Zeki adam. kırk yedi bin. Abi otuz bin vereyim hadi, o da senin hatırına. Yürü git. Ee, şunu bir öğrenebilir miyim ben? Bu neci? altı altı yüz. İlgilenmiyorum. kırk dokuz. İlgileniyorum. Çüş. Abartmayın oğlum böyle bu kadar. Abi hoş geldin. yetmiş bin. Al senin olsun. Seni mi kıracağım? Ee, bu hafta bitsin sonra şey yapacağım. Sonra bölüm sonu vereceğim. Eşya gerçek. Yeni fiyatı on iki bin. Hey.
Ha, ilgilenmiyorum. Bir daha gözüme gözükme demedim. İlgilenmiyorum. Sence ne kadardır diye okudum ben. Harikayım. Abla seksen. Ebesinin ki. Abla biraz abartmıyor mu ya? yüz. Hadi sana yirmi. Abla git. Mitse. Abla bende buna yetecek para yok. Ee, dur. Bunu alsam bile zaten saymayacak. Daha yeni save aldı. Ondan dolayı bu kalsın. Ee, save aldığına göre burada bölüm sonu verelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın ve bay bay.